Merhaba arkadaşlar. Arşiv belgelerinde Filistin başlığı adı altında bugün Filistin topraklarının bir bölümünün farklı şekillerde mülke dönüştürülerek yüksek fiyattan satılmasına dair, satılmasını engellemek amacıyla bin sekiz yüz doksan üç senesinin Osmanlı kabinesinin bunu engellemek amacıyla almış olduğu kararı içeren bir zabıt varakası, bir tezkire metni olacak arkadaşlar. Burada biz bu tarihlerde Filistin topraklarındaki bazı ahalinin e, topraklarını satabilmek amacıyla farklı yollara tevessül ettiğini öğreniyoruz ve bu satışların engellenmesi adına doğrudan İstanbul'da kabinenin, doğrudan kabinedeki sadrazam vesaire, Şeyhülislam vesaire diğer kişilerin bunu engellemek adına çıkardıkları kanunu burada inceleyeceğiz. Evet, Meclis-i Vükela müzakeratına mahsus zabıt varakasıdır. Yani bir zabıt varakası meclisteki görüşmelerle alakalı. Burada da hazır bulunan zevat-ı fihamın esamisi denilmiş. Yani hazır bulunan kişilerin isimleri. Ee, işte burada farklı tarihler, numaralar, şu kısımda tarih vermiş. Arabi ve Rumi demiş arkadaşlar. on beş cim harfi var. Cumadel Ahire üç yüz on bir. Burada da on iki Kanun-ı Evvel bin üç yüz dokuz. E, bu tarihte yirmi dört Aralık bin sekiz yüz doksan üç tarihi yapıyor. E, şu kısımda müzakere olunan mevada müteallık görüşülen konuyla ilişkili Varaka'nın, belgenin, yani Varaka'nın nev'iyle Hülasa-i meali ve Bab-ı Ali Evrak Odasınca olan numerosu ve meclise havalesi tarihi ve merfufatı kaç kıta olduğu denilmiş. Burada işte nev'i, adedi merfufatı, ek adedi yani, evrak odası numarası, tarih havalesi, Arabi ve Rumi yazılmış. Evet, burada artık metne başlıyoruz. Şu kısımda Hülasa-i meali denilmiş arkadaşlar. Konu hakkında bir özet. Bakalım ne diyor? Diyor ki Arz-ı Filistin'de ahali-i mahalliye, mahalledeki kişiler tapu idaresinden mukayyet ve gayri mukayyet, yani yazılı veya yazısız olan arazi ve tarlalarını fazla bedel ile, bu tarlaları fazla bedel ile satabilmek maksadıyla mahkeme-i şer'iyye ve nizamiyede Muvazalı, buradaki toprakları fazla fiyattan satmak amacıyla hem şer'i mahkemelerden hem örfi mahkemelerden, burada tabii bunun bir yolunu bulduklarını anlıyoruz. Muvazalı, muvazalı yani danışıklı olarak bir nevi davalar ikame ve şahit ihzar ederek, yani bir de şahit getirerek, hazırlayarak istihsal eyledikleri, ürettikleri, hazırladıkları hüccet ve ilamlar, deliller ve ilamlar ve muhtar ve ihtiyar meclisleriyle meclisi idare ve takrir komisyonlarından, takrir yazı zaten ve bu komisyonlar komisyonlarından ahs eyledikleri şehadetname, buralarda hazırladıkları şehadetnameler ve mazbatalar mucibince mülke tahvil ettirmekte ve bu yüzden mülk haline getirmekte ve bu yüzden haraç-ı mutat ve bedelat-ı misliye ve aşar gibi hukuk-ı hazine, bu gibi aşar gibi hukuk hazine zayi olmakta olduğu gibi, yani burada tabii ki mülke bir şekilde dönüştürdükten sonra bu vergilerin alınamadığından zayi olduğu gibi ecnebiler dahi bu misillü mülke, yabancılar da bu tür mülk haline getirilen yerlere tahvil olunan arazi-i emiriye üzerine bila irade-i seniye, bu topraklara padişahın iradesi olmadan e, kilise ve hastahane ve mektep ve hane vesaire inşa etmekte, farklı şeyler inşa etmekte olduklarından bahisle bazı ifadeyi havi, bazı ifadeleri içeren defteri hakani, defteri hakani e, nezaretinden gönderilen tezkire üzerine Şurayı Devlet, tabi Defteri Hakani Tapu İdaresi eski adıyla, Şurayı Devlet i Dahiliye Dairesi'nden, Danıştay olarak şimdi günümüze söyleyebiliriz buna, İç e, dairesinden kaleme alınan mazbatı okundu. Burada Şurayı Devlet tarafından getirilen mazbata okunmuş ve okunan bu mazbata, yani olayın özetini anlatıyor aslında. Buna dair e, alınan kararı burada inceliyoruz arkadaşlar. Kararı demiş. Bakın şimdi. Zikrolunan mazbatada Mehakim-i nizamiyece, yani mah-, e, nizamiye mahkemelerince o makule deaviye ait olan davalara muhakemelerde defteri hakani memurları, defteri hakani memurları e, hazır bulundurulmak ve bilakis anlar tarafından vuku bulan, bu kişiler tarafından vuku bulan davalara bakılmak gibi muamelat, bu davalar onların yer alması gibi muamelat cari olduğu bil istifsar, böyle bir uygulama olduğu sorulmuş. Adliye nezaretinden gönderilen, gönderilen cevap mealinden bu tür davalarda e, Defter-i Hakani'den görevlilerin olup olmadığı sorulmuş. Verilen cevap mealinde anlaşılarak, mealinden anlaşılarak bu da Defteri Hakanice aranılan, verilen cevaptan anlaşılmış o görevlilerin yer alacağı, bu da Defteri Hakanice aranılan suver-i, suver suretler demektir. Devamında biraz bitişik kalmış ama teyidiyeyi olabilir. Yani teyit edecek suretleri, bu tür suretleri müstelzim bulunduğuna gerektiren, yani teyit edilmesi gereken şeylerin olduğuna ve bila ruhsat yapılan emakin, ruhsatsız yapılan e, mekanlar, binalar ve meabit, mabetler ve mekatibin, mekteplerin hedmi hakkında, bunların yıkılması hakkında ahkam-ı nizamiyeye, nizamiye hükümlerine dikkatsizlik edenlerin, bu hükümlere uymayanların, dikkatinden kaçıranların mücazatına dair, cezalandırılmasına dair şimdiye kadar müteaddit, şimdiye kadar müteaddit çok sayıda yani kararlar mevcut idüğüne binaen bunlar fevkinde bir usul bir usul ittihazına mahal olmadığından, yani bu konu hakkında yeni bir usulün yapılmasına gerek yoktur. Mahal olmadığından e, mukarrerat-ı vakıa ile, gerçekleşen yazılar ile ol baptaki tebligat-ı ekide-i resmiyenin, resmi güçlenmiş olan, pekiştirilen tebligatın icrayı ahkamına dikkat, hükümlerinin icrasına dikkat, edilmesi kafi, yapılması kafi ve şayet mehakim-i şer'iyece rüyet olunan o misüllü, o tür deavide mehakim-i nizamiyece mer'i olan surete, yani bu tür davalarda nizamiye mahkemelerince uygulanan mer'i yürürlükte olan demektir. Olan surete riayet olunmuyor ise oraca da hin rüyet, orada görüldüğü esnada hin rüyet davada defteri hakani memur, memurinin, memurlarının bulundurulmasıyla beraber burada bu memurlar muhakkak bulunacaktır. Onlar tarafından vuku, vuku bulacak, onlar tarafından gerçekleşecek davaların dahi istima olunması muktezi olduğundan, çağrılması gerektiğinden, badezin bundan sonra buralarına dikkat olunarak öyle kuyudu hakani haricinde evrak üzerine eyadi-i muzırraya itayı vesaikle. Burada arkadaşlar bir söylediği de, e, kuyudu hakani haricinde, yani tapu kayıtları haricinde evrak üzerinde zararlı ellerin, eyadi eller anlamına gelir. E, itayı vesaikle, bu zararlı olanların vesika, zararlı yanlış vesikaların verilmesiyle, yani bu davaları yapmaları için kendi aralarında vesaikle devletin hukuku arziye ve siyasiyesini, siyasi ve arzi hukukunu ihlal edilmemesine be gayet, yani gayetle itina olunmasının lazım gelenlere tebliği, gereken kişilere tebliğ edilmesi, tezekkür kılındığı dermeyan edilmiştir. Hatırlatılmıştır. İçeriye alınmıştır. Ve suver, evet burada bakın, ve suver-i muharrere münasip görünmüş, yani yazılan bu yazılar suretleri münasip görünmüş olmağla olmağla ber mucib-i mazbata, mazbata gereğince makamı meşihat penahi ile ile adliye ve defteri hakani Defteri Hakani nezaretlerine ve vilayat ile müstakilen idare olunan mutasarrıflıklara tebligat-ı ekide ve müessire icrası kararlaştırılmıştır. Bu konuyla ilgili ilgili yerlere, mutasarrıflıklara, Şeyhülislamlık ve Defter-i Hakani nezaretleri tarafından da müstakil olan hem vilayetlere hem müstakil yerlere gerekli yazılar gönderilmiştir dedi. Evet, o dönemki kabineden başta Cevat Paşa dönemin şey, e, sadrazamı, Mehmet Cemalettin Efendi dönemin Şeyhülislam'ı ve akabinde Dahiliye, Hariciye ve diğer nezaretlerin nazırlarını imzalarını görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu tarihte bin sekiz yüz doksan hatta seksenlerden itibaren başlayan Filistin topraklarının alınan göçler var ve burada bazı toprakların satılmasıyla alakalı kimler olduğundan ziyade yerli halkın şu veya bu sebeple farklı metinler de çıkacak karşımıza zaten satılmasının engellenmesi ve buna dair farklı yöntemlerin belirlenmesine dair bir metin okuduk arkadaşlar. Yine ilerleyen günlerde bu bölgeyle alakalı e, Siyonistlerin özellikle bazı faaliyetlerini ve e, toprak, daha fazla toprak alabilmek için farklı e, arayışlarını dönemin belgeleri üzerinden inceleyeceğiz. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.